Mami ne yapıyorsun Mami? Güzelim. Dur güzelim dur, öyle olmaz. Ne yapıyorsun sen ya?
Ya Bekir, hayatımda ilk defa çiçek dikiyorum.
Tamam. Bak şimdi söyleyeyim sana, önce bunları ektikten sonra bunlara can suyu verilir, tamam mı aşkım?
Hı.
Bak şunu da ekelim, gel. Gel.
Tutayım mı?
Yavaş yavaş. Şunu da şöyle koyalım, gel.
Hı. Üf, elim pislendi ya.
Bir şey olmaz aşkım, ne olacak? Gel sil pantolonumu sil, gel.
Hayır be saçma.
Sil pantolonumu sil ya.
Ya ne diyorsun Bekir ya?
Allah Allah. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sen bu çiçeklere böyle mahzun bakarsan var ya, bunların hepsi solar gider biliyor musun? Çok güzelsin. Bir tane daha ver şuradan, onu da ekeceğiz hadi.
Al.
Aşkım bir şey soracağım. Peki ben daha önce hiç sana bahçıvanlık kariyerime nasıl başladığımı anlatmış mıydım?
Heh. Anlatmadım Bekir.
Anlatmadım değil mi? Şöyle, ben daha çok küçükken babaannemden öğrendim bütün bunların hepsini, tamam mı? Onunla birlikte hepsini öğrendim bahçıvanlığa dair ama aslen şuraya dayanıyor. Zamanında benim dedem, dedelerimin dedeleri yani benim dedeme kadar İspanyol kralının sarayında botanik ve bahçe işleriyle uğraşıyorlar. Bayağı böyle dönemin peyzaj mimarları falan gibi düşün yani. İşte şimdi onların geninden benim gene gelen şey, bir de o ara böyle biliyorsun dünya karışık yani, savaşıydı, o suydu, bu suydu, buraya geliyorlar. Ama yine de o kandan, genetikten gitmiyor yani.
Maşallah Bekir, senin de olmayan kariyerin yok yani.
Ceyda, biliyorum. Gerçekten zor günler geçiriyorsun. Benim gibi sofistike bir erkekle birlikte olmak gayet zor bir şey. Bu kadar başarılı, bu kadar komik, bu kadar yakışıklı. Ama hiç merak etme yani bütün bunlar bizim atlatamayacağımız sorunlar değil. Ben her zaman, her daim senin destekçinim.
<laughs> Hadi hadi uzatma gel.
Şuradan da ver, onları da ekelim hemen. Gel.
Tamam.
Eğlen bakalım su yılanı.
Çocuklar, hadi gelin gelin, çok yoruldunuz. Biraz ara verin, bak size hamur pişirdim.
Babaanne ne yapıyorsun?
Yavrum, karınları acıkmıştır çocukların. Kötü bir şey yapmıyorum ki. Hadi yavrum gelin bakayım, gelin gelin gelin. Gel, alsana kızım. Al yavrum, alsanıza siz de.
Vallahi ben çok acıkmıştım. Elinize sağlık.
Siz de al.
Eline sağlık.
Alsana yavrum sen. Al, sen al. Sen de al yavrum.
Ceyda ne yapıyorsun sen?
Ah Ekim sen al yavrum.
Ya üf, ne kadar yağ fışkırıyor farkında değil misin sen? Bırak şunu. Ay yok, ben seni gerçekten tanıyamıyorum. Benim ketojeniye düştüğüm, matcha çaylarını hüplettiğim, beraber kalori hesabı yaptığım o kız nereye gitti ya?
Cennete cennete. Bak tat bir bunu. Sen de benim yerime alacaksın. Vallahi bak.
Ceyda istemiyorum. Ceyda!
Ceyda gel. Ceyda. Gel.
Bu da iyice delirdi.
İnanamıyorum.
Sence bizden ne kadar nefret ediyorlardır acaba?
Vallahi onu bilmiyorum da bence bazıları çok mutlu.
Gerçekten.
Üniversitedeyken bir hocam vardı. Bir insanın gözlerinin içine bakmak o kişinin insan olmasına gösterilen en büyük saygı derdi. Bence bu çocuklar bunu unutmuş Bahar.
Sen de birbirlerinin hayatlarına dokunurlarsa öğreneceklerini düşün. Empati aslında. Bu da onlara merhametli olmayı öğretecek.
İhtiyacımız olan yegane şey.
Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın. Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın.
Nasıl gidiyor?
Hiç iyi gitmiyor Ozan. Çünkü gerçekten yıldım. Birazdan gideceğim zaten.
Dur dur. Ben yapayım olur mu? Diğer ayağınızla baş eder misiniz prenses?
Tabii.
Hem nereye zaten adam daha paydos vermedi.
Umurumda değil, bu kadar yaptığımı şükretsin. Sorarsa da söylersin. Nereye gittiğimi sormayacak mısın?
Yo, sormayacağım.
Sen de Nazlı devam ediyorsun sanırım.
Bilmem. Neden olmasın, bana iyi geliyor.
Yalan söylüyorsun.
Ama Melisa ben gayet ciddiyim, doğruyu söylüyorum.
Ozancığım, birbirimizi kandırmayalım. Senin ne zaman yalan söyleyip ne zaman doğruyu söylediğini ben bilmiyor muyum?
Hmm. Bilmem. Biliyor musun?
Evet biliyorum. Bu hayatta sana en iyi gelen şeyi de çok iyi biliyorum.